Merhabalar, kolay gelsin dostlar. Dishonored'a devam ediyoruz. Şimdi <clears throat> şunları alamıyoruz zaten, fullüz aslında değiliz. Şunu alabilirim, fullledik şimdi. Delilah bir asansörü bozmuştu. Biz ise o asansörü tekrar devreye sokmamız gerekiyor. Güç bölümü burası. Burada bir tane tank eksik. Şimdi bir tane tank oluşturacağız. Şurada bir şey görüyorum. Kırık mı bu? Yo, değil. Bunu hatırlıyorum ben ya. Peki ben bunu kırdım varsayalım. Bir tane daha oluşturabiliyor muyum? Ben bunu kırarsam ne yapacağım? Ha, buradan zaten çıkartabiliyormuşuz. Bunu nerede dolduruyorduk biz? Bir dakika, burada şey gösterdiğine göre. Hayır. <clears throat> Oraya henüz takamıyoruz. Tamam, çünkü şey. Bunu doldurmamız gerek. Nereden dolduruyorduk lan? Birinci oyunda vardı böyle bir şey. Bunu dolduracağız, buraya takacağız. Sen kal burada. Yani sen... Tamam yahu, bir dakika buldum. Nereye gitti lan şey? Buraya mı atmıştık biz ona? Oğlum bu kadar basitmiş ya. Harika. Çok güzel.
With the power on, I can take the elevator to the throne room.
And the hum humming.
Çatır çutur ses geliyor diyor biri. Evet.
Could this be our mistress, awakening the tower machinery?
Geliyor lan.
The belly rumble of machines digesting oils from the great leviathans of the deep.
Gizlendim mi bilmiyorum. İnanamıyorum buna.
Who tampers with the dead metal things? Damned what?
Allah'ım ya. Seni tek seferde nasıl öldüremem?
Güzel. Rün yok değil mi? Burada alacağımız rün yok. İki tane kemik tılsımı var. Onlar da vallahi karşıma çıkmadığı müddetçe yönümü onlara karşı verebileceğimi zannetmiyorum. Arkadaşlar baya baya oyunun finallerindeyiz gibi görünüyor. Delilah ile karşılaşmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Niye tribe girdim ya ben? Ey Allah'ım ya Rabbim. <clears throat> Abi çok korkutuyor bunlar ya. Buralarda hep savaştık cadılarla. Buraya kadar. Allah. Neyse ya. Dışarı atayım dedim. Sanırım 4. kata çıkacağız. Bir büyü meselesi vardı. Biz onu şey yapmıştık. Taht odasına ulaşmanın bir yolu. Delilah Cooper'ın bu bozuk ürün işlemiştik. <clears throat> Bu bizim Delilah'yı indirmemize yardımcı olacak bir rün. Pekala. Tam olarak nasıl çalıştığı hakkında pek bir fikrim yok ama kulenin çatısına gidiyoruz. Hadi hayırlı olsun. Dunwall Kulesi'ne girin ve Delilah Cooper'ın yeniden ölümlü olmasını sağlamak için ruhunu bedeniyle yeniden birleştirmenin bir yolunu bulun. Ancak o zaman onu saf dışı bırakabilir ve tahtı geri alabilirsiniz. Bu arada hiçbir şekilde Corvo'nun muhabbeti geçmedi. Kardeş ne oldu? Yaşıyor mu?
You will take me back and die at my hands.
Ölü mü? Oha bir dakika lan, etraf bayağı kalabalık görünüyor ya. Corvo'nun da asılmış bedenini böyle görmeyiz inşallah ya. <clears throat> Bu ne? Yanımıza kısa yol olarak almışız. Bu şu neydi? Şu. Şok mayını. Niye onu kısa yol eklemişsem? Neyse, kalabalık geldiği zaman bunu pat diye atarız büyük ihtimalle. İşimize yarayacaktır. Orada bir şey var ancak kemik tılsımı veya bir rün değil. Abi. O bir şey söyleyeyim mi?
This city is beneath my scorn. Its people fickle and
Saf dışı bırak. Kalbi Delilah Corvo'nun üzerinde kullanmak ruhunu bedenine geri getirmek. Onu savunmasız bırakabilir. Kalbi kullanacakmışız. Delilah bak kim geldi. Beni çok fazla küçümsemiştin hatırlıyorsan. Her şeyin olduğu o yer. Aa, Corvo işte burada. Selamun aleyküm.
What has Delilah done to my throne?
Tahta oturmayalım diye mi öyle yaptın?
Luca, Hello?
Buyur bakalım.
What is this? Your spirit returns. Enter the canvas, and I will show you my vision.
Ya. Oo, resim yapıyordu kendisi ve oranın içerisine gireceğiz şimdi. Tuval. Abi yoksa özel yeteneklerimizin hepsi gitti mi? Kalp yok şu an. Kullanabiliyoruz. Corvo.
Father?
Bir dakika. Delilah'ın resmine gidebilir. Delilah'ın tahtına gidebiliriz.
If I change the number of corrupt runes attached to the throne, it should turn Delilah's painting against her.
Aa. <coughs> Bozuk rünü buraya koyarsak buranın içerisine girmeden bu işi bitirebiliyor muyuz? Bakın eğer biz buranın içerisine girersek muhtemelen farklı bir alemde Delilah ile karşılaşacağız ve savaşacağız. Ancak bozuk bir rün, hatırladınız mı? Hesaba katmadığım bir şey vardı Delilah. Dersime çalıştım. Delilah'ın buraya oturmasını mı sağlayacağım yoksa?
Büyük ihtimalle öyle bir şey olabilir. Bakalım ya. <clears throat> İçeri giriyoruz.
So this is the world she dreams about.
Baygın hale getir. Şimdi Delilah'ı baygın hale getirebiliriz. Bozuk ürünü tahtada yerleştirdik. Delilah baygın hale getir. Taşımanız için baygın hale getirmeniz gerekiyor. Baygın hale getirip onu şeye mi oturtacağız? Böylece o büyünün şeyi olacak. Abi Delilah'ı çektireceğim. Onu hemen öldürmek istemiyorum. Daha fazla acı çekmesine sebep olacaksa eğer onu baygın hale getirebilirim.
So naive, dear.
Eyvah. Vallahi pek baygın hale gelme durumu bilmiyorum. Allah büyük. Gerçeği nerede onu da bilmiyorum.
Why shouldn't my people love?
Sen misin lan? Oha.
All that was taken from me. In return, I will take back.
Gerçekten bayılttım be. Hangisi gerçek Delilah? Bu.
You stuck a few people with that sword. You think that matters?
Easy, easy.
If I put Delilah on the throne, the painting should trap her in her own fantasy world.
Gel bakalım. Neden öldürmediğimi anladınız mı? Ona çektireceğim abi. Buradan geçemiyor muyuz ya? Öyle kolay kolay ölmek. Sana kolay kolay ölmek yok.
You wanted to rule a world of your own, Delilah? So be it.
Dur lan. Otur bakalım. Tahta yerleştir. Çok istiyordum tahta. Al otur bakalım hadi.
Şimdi <clears throat>
You have no idea what you've done. This is everything I wanted. I see it all. I've won. Now what's always been marred and distorted will be perfect.
ne oluyor lan? Ne oldu oğlum? Bu beni hiç tatmin etmedi. Dragon saf dışı bırakıldı. Corvo Alto'nun kurtarabilme fırsatın var. Yok. Ben buralarda acı çekecek falan zannediyordum. Bu ne abi? Olmadı. Bir dakika in. Bir dakika in. Normalde load yapmam. Ancak burada yapacağım. Ben şeyde kaydetmedim mi bu oyunu az önce? Oha, etmemişiz ya. <clears throat> Burası nerede kaydetmiş? En azından şuraya getirdim. Tekrar savaşmayayım diye dedim. Gittiği yer. Tamam. Tekrar yapacağım. Ya da bir saniye. Şimdilik yapmayacağım. Yani ben bu kadar basit olabileceğini düşünmüyorum. Ya ne oldu gitti, ben kazandım dedi gitti. Maksat onu öldürmemek mi olmuş oldu? Sonrasında bir şey olabilir mi bilmiyorum. Gelin şunu yapalım. <clears throat> Daha sonrasında oraya giderim. F5 yapmayacağım. Babamızı bir canlandıralım tabii ki de. Akabinde bir alternatif son yaparız.
Father?
Emily, what happened?
Let's sit down. I'll explain it all.
Oha. Bu ne ya? Rünlerin hepsini toplamışız maşallah. Babamızı kurtarmışız. Delilah'ın kendi resmine sonsuza dek hapsedilerek hayali bir dünyaya hükmettik. Ha, bir dakika. Bu da güzel. Kendi resminde sonsuza dek hapsettik. Hayali bir dünyada, farklı bir evrende kendisi sonsuza kadar. <clears throat> Şey gibi. Stranger Things'in 4. sezonu muydu? 3. sezonu muydu? Son çıkan sezon. Onda bir tane yaratık var. Onun muhabbeti gibi. Aslında bu da güzel yani. Bu da güzel. Düşünsenize yani ölmüyor. Her daim orada acı çekiyor ve burayı hatırlıyor ve başarısız olduğunu görüyor. Bir devam edelim. Bakalım ne olacak. <coughs> Peki ben koltuğuma otursaydım ne olacaktı?
And so the Duke fell, and in his place arose a figure From the underworld.
He tabii bu adam yükseldi, buna yardım ettik ya biz.
Paolo had come into the world with nothing, but was determined to leave it a very rich man. Sometimes power shouts, and sometimes it whispers.
Nasıl biri oldu acaba? İyi biri mi? Ona doğru bir karar verdik umarım.
In Dunwall, without ever realizing it, Delilah was trapped in an imagined world where her father's lies were undone and her subjects would bow to her forever, as she sailed into war with a great armada and trekked across the Pandyssian wastes. While in the true capital, Emily the Vengeful rooted out the last of those who had betrayed her and ruled over her empire with Corvo Attano by her side. In his day, Anton Sokolov lit the fires of industry, starting a great consuming blaze at the heart of the empire. He saw his machines used for war and oppression, watching the powerful crush those beneath them. Leaving Dunwall for the last time, he turned to the cold north, his energy spent at last, only an echo of the man he'd aspired to be. There are things that never change, no matter how hard you try, questions you must answer. As Megan Foster faded from the world, Billie Lurk stepped from her shadow, setting out to discover her truest self, and seeking the closest thing she'd ever known to family.
Bir sonraki oyun işte. Megan Foster'ın yolculuğu. Şunu söylemeden edemeyeceğim. Oyun çok basitti ya. Final bölümü özellikle gerçekten hiç de zor değildi yani. Hem de bayıltarak bile düşürdüm yani. Gerçi artık bir noktada şey oluyor ya. Biz de belli bir güce ulaşmışız. Artık bir şeylerin kolay olması lazım. O tatmini bu oyun çok güzel sağlıyor bir yandan. Abi oyun gerçekten gene güzeldi.
On the sands of sweet Serkonos did we bathe in the sun, sharing grapes from Calero when you were the only one.
Ben çok beğendim. İlk oyunla bunu kıyaslayacak olursam da birinci oyun biraz daha heyecanlandırıyordu. Evet. Birçok insan da bu tarz söylemlerde bulunuyordu ya. O yüzden birinci oyun daha iyi falan. İki çok sarmadı ama iki de güzel ama hep ama vardı. O amanın sebebini anladım. Yani ikinci oyun birinci oyunun izinden gidiyor. Zaten çok da ekstrem bir yenilik yok. Ama birinci oyunu seven ikinci oyunu hayli hayli sevecektir zaten.
We danced and sang until the early ship sailed and morning bells rang.
<clears throat> Fakat ilk oyun biraz daha uzundu bir kere bence. Çok daha uzundu. Bu çok kısa bir oyun olmuş.
Only then we exhaled.
Ama gerçekten güzeldi, beğendim ben.
Oyunda bu yeteneklerimizi kullanıyoruz ya, öyle bir hal alıyor ki sanki bir oyunda, bir FPS oyununda şifre yazmışız gibi. Yani ben <clears throat> yıllardır şifre kullanmıyorum oyunlarda.
Now the sands of Serkonos, they're burning in the sun.
Çocukken falan böyle şifre yazardım. Halbuki bütün bir gerçekçiliği bozar. Karşıyımdır. Ama o tatmini bilirim. Şifre yazarsınız ve fantezi yaparsınız ya düşmanlarla falan. Görünmez olursunuz, birden görünür olursunuz. Her şey çocuk oyuncağı gibi gelir.
Now we cower in the alleys of streets where we did stroll, while the Duke claims our riches and his firing squads patrol.
Bu oyunda sizde o güç var. Tamam, çok öldük gene. İlla ki zorluklar oldu. 2 bölüm önce bayağı ağzıma etmişlerdi benim hatta. Ama şöyle biraz dikkatli oynadığınız zaman çok güzel kombolar yapıyorsunuz ve çok iyi bir tatmin hissi uyandırıyor oyun sizde.
We run and hide until the evening ships sail, when the night is black, only then we exhale.
Yaşatıyor bunu. Birinci oyunu gizlilikle bitirmiştik. Yani kimseyi öldürmeden, kısmen kimseyi öldürmeden, çok az kişiyi öldürerek bitirmiştim. O da hani öldürmek zorunda kaldıysam öldürmüşümdür diye hatırlıyorum. <clears throat> Yani onda o gizlilik şeyini yaşamıştık. Karakterimizi gizlilik odaklı geliştirerek, bir takım hileler kullanarak, işte karakter yetenekleri anlamında hile. Çok güzel ilerlemiştik ve bitirmiştik. Bu oyunda ise savaşçı olarak kendimizi geliştirdik ve gayet sinematik kombolarmış gibi, böyle sinematik sahneymiş gecesine o hareketler falan çok iyi.
So meet me in the shadow, bring your sweetest grace.
Yani kılıç kılıcı çarpışması ve ona kontra atak yapmamız, o sahneler falan çok keyifli, çok güzeldi.
We'll slip on to a whaler and maybe we'll escape.
O şeyi yaşamak iyi oldu. İyi ki de bu tarz oynadık. Biraz şiddetli oynamak güzel oldu oyunda. Yoksa gene içimde kalacaktı. İlk oyunda çok içimde kalmıştı benim. Yani hissediyorum oyunda çok güzel, çok klas hareketler yapılabilecek suikast anlamında. Ancak yapamamıştım onu birinci oyunda gizli oynayacağız diye. Bunda yapmak çok iyi oldu. Doğru bir seçim oldu. Fakat yani bu şu anda içimde kalan tek bir şey oldu. O da Delilah'ı öldürmek. Acaba öldürseydim gene bir şey olmayacaktı. Peki taht? Tahtı seçseydim ne olacaktı? Orada tahtı seç veya babanı, ama ikisi de bir oldu zaten. Babamı kurtarınca tahta oturduk. Eğer en başta tahtı seçseydim babamızı kurtarmayacak mıydık? Ya. Soru işaretleri olarak şey var. Delilah'ın bize anlattığı bir çocukluk hikayesi vardı hatırlarsanız. Annemizle kardeş bu. Fakat baba aynı, anne farklıydı. Delilah'ın annesi fakir bir kadındı ve çok ezilmiş. Aynı zamanda bu Delilah'ı da çok ezmişler, çok üzmüşler. Anlattığı hikaye gerçekten şeydi yani, ben şahsen kendi babama falan kızmış oldum. Bu arada bizim Corvo babamız olan değil, yani öz babamız ayrı biri. Onu hiç görmedik. Ama Corvo'yu da babamız yerine koymuşuz ya artık. O gerçek miydi Delilah'ın bize anlattığı bir takım yalan mıydı? Yalandan bir takım görgüler miydi bilmiyorum. O biraz havada kaldı.
Onu anlatmadılar niyeyse. Soru işareti olarak kaldı. Ama iyi ki oynamışım bu oyunu. Bayağıdır da kütüphanemde bekliyordu. Çok bile beklemiş. Artık başka oyunlara da bakacağız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. Videoyu beğenirseniz, yani beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna da basabilirsiniz elbette. Yorumlarda da sizi bekliyorum. Bende açıkta kalan bir takım detaylar vardır. Sizler yorumlarda tamamlarsınız. Güzel öğrenmiş oluruz bizler de. Teşekkür ediyorum. Bunun devam oyununu oynayacağız. Bu sefer Megan Foster karakterini oynuyoruz o oyunda. Hiçbir fikrim yok. Fragmanını bile seyretmedim oyunun. Almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam Epic'te ücretsiz olarak da verilmiş olabilir o oyun. Ya da almışımdır, hatırlamıyorum bile. O da bayağıdır bende duruyor. Kapak resminde Megan Foster var. Belli ki Megan Foster oynayacağız. Zaten bu oyunun sonunda da Megan Foster'ın bir yolculuğa çıktığını öğrenmiş olduk. O yolculuğunu herhalde oynayacağız diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The sculpture for my gallery. You should have stayed in whatever little hole you were hiding in. The rats of Dunwall will feed on your guts tonight. I will lay waste to you, and the coven will light a candle in your skull.
You won't mind one more unfairness, will you, Delilah?
Bu da enteresan bir final oldu arkadaşlar. Corvo'yu kurtarmadık, tahtı aldık. Corvo sonsuza dek bir heykel olarak kalmaya devam etmiş. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Gözümüz öyle bir dönmüş ki güya mesela.
And so the Duke fell, and in his place arose a figure from the underworld. Paolo had come into the world with nothing, but was determined to leave it a very rich man. Sometimes power shouts, and sometimes it whispers. In Dunwall, with the death of Delilah Copperspoon, her coven lost its power and was smashed, their disastrous coup brought to an end by the true Empress. And thus Emily the Butcher took back her empire and executed her enemies, her father standing in silence beside her throne for all her years and beyond. In his day, Anton Sokolov lit the fires of industry, starting a great consuming blaze at the heart of the empire. He saw his machines used for war and oppression, watching the powerful crush those beneath them. Leaving Dunwall for the last time, he turned to the cold north, his energy spent at last, only an echo of the man he'd aspired to be. There are things that never change, no matter how hard you try, questions you must answer. As Megan Foster faded from the world, Billie Lurk stepped from her shadow, setting out to discover her truest self and seeking the closest thing she'd ever known to family.
O kapıda duran da galiba bize de güçlerimizi veren o adam. Sanırım Megan Foster'a görünüyor ve ona da güçleri veriyor.